U22 ERKEKLER FERDİ BOKS ŞAMPİYONASI A ringinde 75 kilo finaliyle devam ediyor. Kırmızı köşede Sultan Osmanlı, mavi köşede Emre Parlak.
Birinci round. Birinci round.
Maçın ring hakemi Atilla Gök. Gong'la birlikte birinci round başladı. Sol direkler. Karşı sol sağ direkler. Her iki boksör de son derece temkinliler. Evet, sol direkler. Aşağı bir sağ aparkat. Sol direk. Sol direk. Sol direk. Sol direk. Sağ direk. Sol direk. Sağ direk. Sol direk.
İrem. Burada buyur. A ringi. İrem.
Son derece refleksleri gelişmiş iki boksör izliyoruz.
A ringi.
Fakat kırmızı köşedeki Sultan Osmanlı bir tık önde gibi. Henüz mavi köşeden Emre Parlak'tan herhangi bir şey görmedik. Pür dikkat. Rakibini çözmeye çalışıyor diyebilirim. Fakat Sultan Osmanlı her vurduğunu alıyor. Her vurduğunu alıyor. Yani teker teker puanları topluyor diyebilirim yani. Sol direk. Sağ direk. Sol direk. Hocam mavi köşeden Emre Parlak neyi bekliyor acaba? Teker teker her yumruğu aldı. Mavi köşeden diyorum Emre Parlak neyi bekliyor? Sultan'ın her vurduğu yumruğu aldı tek tek. Sultan tek tek bütün puanları topluyor.
İyi boksör.
Evet.
Sultan Osmanlı iyi boksör.
Evet.
Yapamayacağını biliyor. Birbirlerini avlamaya çalışıyorlar.
Avlamaya çalışıyor ama hiç olmazsa yani bir şey görsek arada. Hiçbir şey göremedik daha henüz. Bak.
Şimdi üçüncü round.
Bak. Tek tek. Teker teker puanlar topluyor. Her vurduğunu da alıyor yani. Bak. Bu sefer boş oldu. Sol direk.
Sağ direk. Yani birinci round 5-0 diyebilirim ben.
Evet. Birinci round 5-0 kırmızı.
Evet, birinci round 5-0. Bakın skorboard'a bakmıyorum bile. Birinci roundun 5-0. Evet, 5-0. Birinci round 10'a 9, 10'a 9. 5 hakemin 5'i de Sultan Osmanlı'ya vermişler. Ya bir boksörün şey yapması için karşı taraftan yumruk gelip de ben onu boşalıp da ondan sonra vurayım diye bir şey yok. İlk kim hamleyi yapıyorsa puanı o alır, değil mi hocam? Ama ilk vuruşların hepsini de Sultan yaptı.
Mavi kırmızının istediği gibi oynuyor.
Yani
İstediği gibi oynuyor. Mavi kırmızının tam istediği gibi oynuyor ve rahat rahat maçını çalıyor.
tıkır tıkır yani çekirdekler gibi her vurduğunu aldı.
Tek tek vuruşlarla maçı çalıyor.
Yani kombine yumruğa girmesine de gerek kalmadı.
Yok, tek tek.
Yardımcılar. İkinci round.
Evet, Bursa bölgesinden Sultan Osmanlı birinci roundu büyük bir üstünlükle çok rahat bir maç, yani antrenman şeyinde tadında bir maç çıkardı. Sağ ol tekrar.
Mavi kırmızının tam istediği gibi oynuyor.
Yani iki ayaklı torba gibi duruyor şimdi şu anda karşısında.
O da istediği gibi oynuyor.
Yani keşke bir şeyler yapmaya çalışsa. Bakın boşa. Distans ayarı yok, boşa saldırıyor. Sol direkt mideye. Sağ kroşe, sol aparkat. Evet, nihayet bir sol kroşe geldi Emre Parlak'tan. Sağ direkt. Sol direkten sağ kroşe. Sultan Osmanlı'dan. Sağ direkt geldi. Adam tek vuruş yapmadı. Bir tane vuruş var. Sadece kroşe vuruşu var. Evet. Sol direkt.
Sol sağ direk. Sol kroşe denemesi. Denemedi. O ilk ikinci kez bir sol direk gördüm. O müthiş bir sol kroşe aldı Emre Parlak. Karşılıklı sol direkler.
Lütfen dikkat, saat.
Sol kroşe. Evet, ikinci roundda sona erdi. İkinci roundu da 5-0 alır mı hocam? İkinci roundu da 5-0 alması muhtemel.
Lütfen dikkat. Servis buradan saat 15.30'da hareket edecek. Oradan da otogara gidecekmiş.
Evet. İkinci roundda 5-0 Sultan Osmanlı'nın puan üstünlüğüyle devam ediyor.
Haberiniz olsun.
Tüm yumruklar tek boksörlerin gelince pek bir seyir zevki kalmıyor sanki, değil mi hocam? Yani karşısındaki rakip de gerçi bir şey ne diyeyim, mücadele etmiş olsa biraz daha zevkli bir hal alacak.
8 kilo var.
Ben çözemedim yani. Henüz mavi köşedeki Emre Parlak'ı çözemedim.
En güzel.
Neyi bekliyor?
Yardımcılar. Üçüncü ve son round.
Evet. U22 erkeklerde 70-75 kiloda son rounda girdik. Kırmızı köşeden Sultan Osmanlı'nın ilk iki roundunu 5-0 5-0 aldığını biliyoruz. Sol direkt. Yani diyebilirim ki Sultan Osmanlı hayatında oynadığı en rahat maç değil demiyorum. Çünkü antrenmanı şimdi şu anda oynuyor.
Antrenman maçında bile bir insan bu kadar şey yapmaz yani, rahat oynayamaz. Yani karşı tarafından hiçbir müdahale yok çünkü.
Nazmi Hocam ben kutluyorum. Tebrik ediyorum. Güzel yayınlar yaptın. İnşallah onları YouTube'da falan görürüz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bunların yayına girmesi bir iki gün olacak hocam, çünkü montaj aşamaları var. Ona göre şey yapacağız işte. Bir hayli vakit de alıyor.
Emeklerinize sağlık. Görüşüp görmeden gitmeyeyim dedim.
Çok teşekkür ediyorum Selahattin Hocama.
Ben de.
Evet, görüşmek üzere.
Abi görüşürüz. Emeklerinize sağlık.
Sol sağ sol direkler.
Dördüncü bitti herhalde. Bitti o. Dördüncü makasını da dediler, bir emir kaldı. O da o konuştu. Oynamadan çıktım dedi. Dün de rakibi çıkmadı. Dün de gol olmadı. Şahin maç yaptı.
Sağ direk, sağ sol direkler. Sol sağ kroşe. Boşa giden yumruklar. Emre Parlak'tan. Ve maç sona ermek üzere. Evet, nihayet. Bu maçta bitti. Tahminim 5-0'lık bir maç elde etti Sultan Osmanlı. Çünkü birinci roundda bir varlık gösteremedi, ikinci roundda bir varlık gösteremedi, üçüncü roundda da bir varlık gösteremedi Emre Parlak.
Netice 75 kilogram U22 erkekler Türkiye şampiyonu. Puan ile kırmızı köşe Sultan Osmanlı Bursa.
Evet, 75 kilogram şampiyonu Sultan Osmanlı. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. 5-0 kazandı bu maçı da.